Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eyüp. Yani daha gözükmedik ama yani şimdi yan yana gelmiştik, o, o gözükmedi
Yan yana.
Merhaba arkadaşlar.
ama
Hayır.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
arkadaşlar bugün tüm ekibi topla, topladım. Çakma Murder Mystery oynuyoruz.
Yes!
He.
Ben ben Roblox Çınar ve ve Minecraft adında kanalım.
Ya senin kanka kanalın kapanmış.
Dur Çınar bak, sakın bak, masumum.
Yok, kapanmadı, ben videosunu Yok, kapanmadı, ben yok ben ben kapan kapatmadım videosunu video.
Ma masum can ellenmez bak. Masum can ellenmez. Bak. Masum can ellenmez. Çınar bak. Çınar bak, masum can ellenmez. Okey.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Ya ne anlatıyorsunuz abla? Gözünü seveyim, ne anlatıyorsun abi abla?
Kerem öldür şunu. Tam headshot vur. Vur bir headshot.
Çınar'ı vurdu, Muhammed'i vurdu. Küçük şeytan.
Yerin dibine girdim. Yerin dibine girdim.
Bu arada bu arada
Baksana Çınar.
bu arada arkadaşlar
Oha!
<laughs>
biz Çınar ve ben PlayStation dörtten oynuyoruz.
Oha! Ha!
Yani PlayStation dörtte normalde yoktu. Geldi, artık istediğimiz oyun oynayabiliriz.
Aynen.
Çünkü tablete kaldıramıyordu oyunları.
Ben de bilgisayarda oynuyorum.
PlayStation tablete Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada yakında yakına F C yirmi dört videoları geliyor, sakın kaçırmayın.
Ben hepsini oynayabilirim de ama şu an.
Hani helikopter sizin bahçeye inmiş he, değil mi?
Ne?
O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet.
Hangisi?
Hani varsa bahçeme çok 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 bahçeme helikopter indi.
Aa, aynen. Çınar göndermiş helikopteri ha.
Evet, ben gönderdim.
<laughs> Ama silahlar da acayip iyi ha.
<laughs> Çınar'la biz, Çınar'la biz yolladık onu.
A K kırk yedi göndermişsin. Ha, sağ olun.
O helikopteri biz yolladık.
Yüzde yüz masum. Bu nasıl bir masum?
Bu arada o oyunu anlamadım. Çınar Muhammed'i, ben de Çınar'ı öldürdüm aynı anda.
<laughs> En kısa süren oyun.
Oğlum, oğlum oyun karıştı oyun. Oyun karıştı.
Hı hı.
En kısa süren oyun.
<laughs> Bir saniye.
Ya kısa sürede karıştı oyun, karıştı karıştı.
Facility.
Arkadaşlar bu arada Kerem'in kanalına abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Facility'ye gerek. Gelin Facility'ye. Facility'ye gerek.
Evet.
Sakın Muhammed'in kanalına abone demeyin ha. Bak burada görüyoruz siz değil mi Muhammed? Biz görüyoruz onları.
Aynen.
Bak bak biz görüyoruz biz onları.
Aynen biz görüyoruz bak. Hey sen hala abone olmadın mı?
Öldürün onu bakın bir.
Hemen o parmağını abone ol tuşuna göt-, get-, götür.
Yoksa yoksa Çınar haddini bildirecek.
Yoksa borlarısından ülkenizi ele geçirecek.
Bakın eğer şey abone olmazsanız Muhammed'e Çınar'ın eli varsa Çınar yapıyor.
Kerem sakın. Ki, bak masum can ellenmez kardeş. Masum can ellenmez kardeş.
Şimdi
Bir Ya ben katil
Arkadaşlar Muhammed'in kanalına abone olmazsanız Çınar'ın eli serttir. Bir vurarsa uçurur ha size ha. Değil mi Çınar?
Aynen.
Ne?
Sırtında döversin olmayanları. Abone olmayanları.
Şey gibi, Ronaldo gibi bir füze gönderin valla.
Evet.
Çok fena olur.
Bak Ronaldo'yu çağırırım, topun başına geçiririm, sizin olduğunuz yere kadar attırırım o topu.
Abone olmayanları da kaleye geçirelim, değil mi?
Evet.
Hı.
Eliniz kırılır artık.
Hı hı.
<coughs> Allah.
Özlemişim ya sizi.
Ben ne ya? Bir de benim telefon yüzde yüz olmuş.
Evet.
Ben niye hala şarja takıyorum?
Bu arada, bu arada ben farklı bir şey değilim. Sadece karakterim.
Innocent.
Yüzde yüz şerif.
Yüzde yüz şerif. Yüzde yüz şerif dedim ya.
Masumcan ev, ev, ellenmez kardeş.
Yüzde yüz şerif.
Ben şerifim lan.
Cennete gittim yine.
<laughs>
Az önce yine Çınar'da görmüşüm.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar bakın bu bu şeyde çakmada bir detay buldum. A, a, oyunda da content deleted. Gel bak resimde pembe silah var. Gelin bakın burada Kaiser yazıyor.
Nerede ki?
Ya şuradaki adamı kaldırın.
Adama bak. Adamın ayağı yok, bacağı yok.
Ya şuna ya. Ya Çınar. Tövbe.
Adamın bacağı yok.
Heh, arkadaşlar bak abone olmak.
Ya tamam tamam.
Çınar abimiz burada bak Çınar Çınar.
Tamam.
Abimiz abimiz.
Oldular Kerem, oldular, o kadar korktular ki.
Tamam tamam. İnsanları isyan yürütmeyin.
Yüzde yüz masum. Bu nasıl bir masum?
Ya. Ya Çınar ne yapıyorsun ya? Ben masumum. Ya çocuğa bedavadan kazandı beleş. Beleş.
En kısa süren oyun.
Dü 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 dü. Şunu silin ya.
Dedi dedi dedi. <laughs> Ya. Buraya şimdi o şimdi o şey
Buraya hayranım.
Hesaplayacağım.
o ilkokuldakinin adı neydi, o ilkokuldaki kanalın adı?
Benim tasarımcı Kerem değil.
Yok yok o değil. Di diğeri bir şey bir şey edits'ti.
Kerem Kerem miydi?
Yok bir şey bilmem ne bilmem ne edits'ti o böyle. Hani biz aynen videoda kullanmış.
Benim kanalım mı?
Masum can ellenmez. Masum can. Heh şey bak o çocuk olsaydı var ya. O olsaydı orada. Oraya var ya. Onu gerçek hayata götürüp orada yapardı.
Yuşa mı?
Değil mi Kerem?
Deli Yuşa mı?
Aynen.
Onu mu diyor?
Deli Yuşa.
Aa, onu
Gerçek hayata götürür öyle yapardı. üç çarpı üçlü.
Dursanıza ya, şey ekran görüntüsü alacağım yan yana.
Gelin gel Çınar gel. Gel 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 gel.
Ya alamıyorum.
Ben videodan ke kesit yap. Ben bir tane videodan keser atar, atarım size.
Yok yok ben çektim. PlayStation arka planına koyarım.
Hı. Oğlum sakin Kerem, sakin, yavaş yavaş.
Ben değilim ki.
Sen nesin?
Kerim mi?
Ben
Ya ya sen beni pişirdin.
Pişirdim tabii. Pişiririm ben. Yaktı, yak, yaktım mı pişirirler adamı ha.
Sütü vermek istiyorum.
Sütü mü emmek istiyorsun? Ne sütü emmek istiyorsun sen?
yirmi dokuz yok. Ben bütün, bende kimler varsa hepsini dağıtacağım.
Hepsini ne içiyorsun sen?
Ne?
Ne içiyorsun?
Hayır, şey benim benden kimler varsa hepsini dağıtacağım.
Hepsini ne yapacaksın?
Çınar otuz beş otuz beşi bile davet et. Yok. Pro, Kerem Kerem Pro'yu da Mira bir otuz dört altmış altıyı da Mira
Şey şey e, şey şey çağır.
X sıfır hepsini de.
Şey çağır.
Kardeşini de.
E,
Bir de Mira X
şey çağır. Ke, Kerem Kerem Pro'yu.
Onu da çağırdım. Hepsini çağırıyor.
Helal be, eski kanalını bile çağırıyor.
Oha bir oldu. He.
Eskiler unutulmaz kardeş.
Eskiler asla unutulmaz. Asla eskiler değil, efsaneler asla unutulmaz.
Ya ben de bir Ya yürü git. Yeşil kulaklı biraz. Muhammed yakında onu gördün mü yeşil kulaklı?
Oha! Oha!
Bizi ısıttı yiyecek şimdi değil mi Muhammed yiyecek bizi.
Aynen. Amam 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 amam.
Oha!
İkimizi Aynı anda kes.
<laughs> Keserim tabi.
İşte şey kulaklı mida.
Osmanlı tarihinde bile göremedik bunu.
Kumalla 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 sabesta.
Kumala, kumala, kumala.
Kerem buraya girişe, girişine izin vermeyeceğim. Eskilerden yapıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
İzin yok.
Çık.
İzin yok.
Çık.
Hatırlıyorsun değil mi eskilerden?
Hı hı.
Ha, aklıma şey geldi ya.
Kumala, kumala, kumala.
Çok eskilerden.
Hı hı.
Hani biz ilk defa ikinci kez size gelmiştik ya.
Hı hı. Sizi çiğnemeye geldim.
Hani hani atıyorsun atıyorsun olmuyordu.
Ay evet. Oha. Çocuk orada ama ben de oha. Bu yemeğim gelmiş yemeğim. Hoş geldiniz.
<laughs>
Ya Kerem ayıp oluyor ama ben de dalga geçme.
Çocuk. Gidelim.
Aa bak bak Çınar bir şey diyor bak. Bak Çınar cool things here diyor.
Ay ne yapıyorsun Çınar? Ya bunlar bunlar herkes komik ya.
<laughs> İngilizceyi sökmüş sökmüş.
Bunlar niye hepsi böyle?
What are you? How are you? Tasarımcı Eyüp Y S.
<laughs>
Burada yazma var mı bu oyunda? Yazabiliyoruz. Hangi tuş?
Shift. Aman shift diyorum. Slash slash.
Ne yapıyor? Bende o mu var? Kumala, kumala, kumala.
Yoca, Yoca.
Uç uç uç.
Kerem bak videodan sonra sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Çok komik.
Gelmiyorum.
Ya tavuk gibi duruyor oluyor. Turuncu. Kanka gerçeğine mi girsek? Ama bu tabi bu video bitsin öyle.
Bu daha eğlenceli.
Aynen bu, bu, bu elle bitirelim sonra hep bir topluca böyle gireriz.
Hı hı.
Gireriz orijinale. Abi ben Suri.
Kumala, kumala, kumala,
Masum. Abi ben Suri.
kumala, kumala.
Suri abi ben masum. Masum ben Suri abi.
Türkiye'li olacaksın. Ne sanki?
Ben Suri abi.
Hadi gel.
Suri. Suri.
Muhammed Umut'la kapışalım. As.
Aldım aldım alamadım.
Ya pardon. <coughs> Pardon. Yanlışlıkla attım.
Çıktın Kerem. Çıktın Kerem.
Sigma Kerem. Sigma Kerem.
Ne?
Sigma Kerem.
Bak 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 Kerem gel bir bak, bu da aynısını yapıyor. Gel bak. Bu da içeridekinin aynısını yapıyor.
Ya Çınar tatlı sarıldı ona.
Süt bas, süt bas, süt bas, süt bas, süt bas. Süt bas, seçtim. Süt bası seçtim. Seçtim.
Helal.
Seçtim.
Gubala, gubala.
Da.
Kerem ben bir karar verdim. Kendi Murder Mystery oyunumu yapacağım.
Oo ya. Aa, hatırladım, ilkokulda üçüncü sınıfta ben kendi Word'ümü yapacağım demiştin hani.
Aynen yapamamıştım sonra.
Evet. Tam o zaman küçüktük daha. yedi yaşında.
Aynen ben daha Roblox Studio'yu tam bil Roblox Studio'yu tam bilmiyordum.
altı yedi yaşındaydık.
İnternetten bakıyordum. Çınar sen nesin?
Innocent.
Ya kanka kolay geldi.
Mister Bombastic Fantastic.
Bak böyle oldu. Nasıl oldu biliyor musun bak?
Nasıl?
Bak nasıl yaptım biliyor musun? Sen benden geri geri kaç kameradan. <laughs>
Bak dur bak. Bak Kerem bak ben ne söylüyorum.
Aa Muhammed Arapça konuşuyor.
Ha şey chatten yarın değil mi? Şey bir şey diyeyim mi?
Ya
Ben Brookhaven'a her girişimde Habibiler oluyor.
Ya Brookhaven'da değil oğlum, biz giremiyoruz.
ya bu kendi giriyorsun, ben sıfır giriyorum.
Ama biz giremiyoruz. Kanka biz giremiyoruz ama Muhammed.
Ah be.
Ya evet, giremiyoruz. PlayStation'dakiler giremiyor.
Aga be.
Keşke gelse. Gubala, gubala, gubala.
O zaman PlayStation beş alın.
Oha, PlayStation yok.
PlayStation beşlere girmiyor.
Aga be. Abi ben Suri. Ellemeyin beni masum. Abi Suri ben elleme Suri.
Muhammed ben sana görmüyorum.
Suri, Suri, Suri.
Öyle. <laughs> Su yani, su, su, su. Ha ben sana yön verecektim. Sen niye öyle gittin?
Bıçak almaya gittim. Bak Kerem bak. Kerem gel bir. Kerem gel bak beni satıyorlar bak gel.
Aa Muhammed satılıkmış.
<laughs>
Kaç Robux? Bakalım. Kaç çocuğum? Dur tıkla. Kaç? yüz kırk dokuz Robux.
Ama bak ben tekrar satılıyorum bakın.
Ya yok. Oo burada da kaç lira T L? Aa yere sıkıştı.
Ne? Ben, ben, ben Kerem ben tuvalete gidiyorum bakma. Bakma. Sen bu Kerem ne yapıyorsun?
Bu oyun tuvalet.
Kerem bak. Ma masum görevliden ben.
Kardeşim ya bana baksana.
Suri ben.
Muhammed bana baksana Muhammed. Muhammed ya.
He. Ne oldu?
Gel ya.
Gelirim.
Geliyorum. Ya.
Gelmişim. Gelmemiş. Gelmişmişim.
Hani?
Gelmemişim. Gelirşem.
Ya ben geliyorum orada. Bak bak. Bak kanka bir şey diyeceğim. Şşş. Öldürmeyeceğim gel. <gasps> Ya Muhammed biliyordum değil mi? Sen çekiyorsun. Ben kolay mıyım oğlum ona?
Ne yaparmışım? Neredemişim?
Koymam.
Siz neredesiniz ana?
Ama Kerem dalga geçmek amaçlı öldürüyor ya.
E oğlum çok kolay oynuyoruz çünkü. Bak bu kadar kolay. Hı? Dalga geçiyorum.
Ben anlıyorum Kerem, çok komik oluyoruz.
Çerezlik. Çerez yedim.
Niyazi. Niyazi Mehmet Niyazi.
Yolun sonuna gelelim mi?
Olur.
Gel.
Gelin Çınar gel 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 gel.
Gel Çınar. Gel. Gel. Dur dur dur.
Gel gel. Arkadaşlar biz burada videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka beğenmeyi unutmayın.
Evet. Mutlaka abone olun.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.